Evet, ilk altılıda en güvendiğim safkan burada koşuyor arkadaşlar. altı numaralı Ice Drops. Yani bence iki tane yeterli yarışı var. Burada daha uygun şartlarda koşuyor bence. Yani evet, çıkış yapmasını beklediğimiz safkanlar olabilir ama işte ön tarafı üç numaralı The Butcher'ın, dört numaralı Anson Power'ın, hatta belki aşağılardan sekiz numaralı Retilon Final'in gideceği yarışta ben bir takip yarışı bekliyorum kendisinden. Bir yerden sonra arttırıp koşuyu kazanabilir diyorum. Dolayısıyla ben de günün bankosu olacak altı numaralı Ice Drops. Çok detaya giremiyorum biliyorsunuz. Zaman çok dar, bu video kısa bir video, shorts videosu olduğu için. Zaten bundan sonraki iki aya da konuşmuştuk. beş, altı, sekiz, bir ve on zaten dün akşam uzun uzun konuştuk. Ben ilk altılı özelinde rakiplerinde yazdığım şablonda bulabilirsiniz. Hatta hiç e, zaman kaybetmeyeyim söylemekle. Yeri olanlar için ilk altılı özelinde ilk atlarıma hala güveniyorum. Ama dediğim gibi ilk altılı özelinde artık dörtte dört gidersek yani şansımı daha da fazla hale getirmeye çalıştım arkadaşlar. Son ayakta da aynısı geçerli. Yine ilk altlarıma çok fazla güveniyorum. altı, bir, on bir ve on ama dediğim gibi ilk altılı özelinde yine birazdan göreceğiniz şablonda rakiplerini de ilave ettim arkadaşlar. Herkese bol şanslar diyorum. Umarım çok güzel bir İstanbul programı geçiririz arkadaşlar.